Sevgili takipçilerim merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Videomuzu sonuna kadar izleyin ve eğer rüyanızın tabirini merak ediyorsanız, rüyanızı ilgili videonun yorumlarına yazın. En kısa zamanda cevaplayacağız. Videomuzu beğenmeyi ve bildirim zilini açın ki böylece hiçbir rüyanın yorumunu kaçırmayın. Lütfen bu video sonrasında kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizim için çok kıymetlisiniz, her birinize çok çok teşekkür ederim ve desteğinizi bekliyorum. Rüyada nişan elbisesi görmek, kişinin hayatında olumlu gelişmelerin habercisidir. Bekar kimseler için bu rüya, karşılarına çıkacak evlilik teklifleri ya da ilişkilerde ciddi adımlar atma yönünde işaretler taşır. Aynı zamanda, kişinin evlilik ve aile hayatına dair isteklerinin yoğunlaştığı bir dönemde olduğunu gösterebilir. Evli olanlar için ise bu rüya, aile içinde mutluluğun artmasına, sosyal çevrenin genişlemesine ve keyifli vakitler geçirileceğine işaret eder. Eşler arasında uyum ve dayanışma olduğuna delalet eden bu rüya, bekarlar için büyük bir aşkın ve heyecanın yaklaştığını müjdeler. Ancak, bir erkeğin nişan elbisesi giydiğini görmesi, genellikle olumsuz bir anlama sahiptir ve çevresindeki bazı kişilerin neden olacağı sıkıntılara ya da anlaşmazlıklara tabir olunur. Bu durum, dikkatli davranmayı ve sabırlı olmayı gerektiren bir döneme işaret eder. Rüyada nişan elbisesi dikmek, kişinin hayatında güzel değişikliklerin yaşanacağını işaret eder. Bu rüya, aile içinde mutluluk ve neşe dolu bir dönemin başlayacağını, küçük ama değerli sevinçlerin yaşanacağını gösterir. Özellikle aile büyüklerinin destek ve sevgisi, bu dönemde kişiye güç verecektir. Bekar kimseler için bu rüya, nişan veya düğün gibi özel bir etkinliğin habercisi olabilir ve sevilen biriyle bir ilişkiyi resmiyete dökmek anlamına gelir. Evli kişiler içinse bu rüya, yeni bir iş fırsatı, kariyer gelişimi veya değerli bir mülk edinmek gibi olumlu gelişmelere delalet eder. Aynı zamanda, kişinin geleceğiyle ilgili hayallerini gerçekleştirme yolunda kararlı adımlar atacağını da işaret eder. Rüyada nişan elbisesi giydiğini görmek, genellikle kişinin beklentilerinin tam anlamıyla karşılanmamasına ve bazı hayal kırıklıkları yaşamasına işaret eder. Dua edilen bir durumun gerçekleşmemesi, ancak bu durumun kişi için hayırlı olmayacağına delalet eder. Bu rüya, kişinin bir süre yalnız kalmayı ve gönül kapılarını kapatarak içine dönmeyi tercih edeceğini de ifade eder. Elbisenin rengine göre farklı anlamlar taşır. Siyah nişan elbisesi, üzüntü, kötü haber veya karamsar bir dönemi ifade eder. Beyaz nişan elbisesi, evliliği ve huzuru işaret eder, olumlu bir dönemin habercisidir. Sarı nişan elbisesi aşırı hassasiyet ve duygusal bir durum nedeniyle sağlık sorunları yaşanabileceğini gösterir. Mavi nişan elbisesi manevi huzura, bağımsız bir yaşam sürmeye ve kimseye muhtaç olmadan yoluna devam etmeyi işaret eder.
Mor nişan elbisesi kişi hakkında çıkarılacak dedikodulara, sosyal çevrede istenmeyen konuşmalara delalet eder. Bu rüya, kişiyi dikkatli olmaya ve çevresindeki durumları gerçekçi bir şekilde değerlendirmeye davet eder. Rüyada nişan töreni görmek, hayatınızda olumlu değişikliklerin ve yeniliklerin olacağını işaret eder. Bekarlar için bu rüya, hayatlarına yeni bir kişinin gireceğine ve evlilik yolunda önemli bir adım atılacağına yorumlanır. Evli kişiler içinse, mevcut hayatlarının daha huzurlu ve keyifli bir döneme gireceğini, aile içindeki mutluluğun artacağını gösterir. Bu rüya, aynı zamanda yeni bir iş fırsatı, kariyer gelişimi veya güçlü dostlukların kurulması anlamına da gelir. Sosyal çevrenin genişlemesi, keyifli ortamlarda bulunarak yeni insanlarla tanışılması gibi olumlu gelişmelere delalet eder. Rüya sahibi için umut dolu ve yeniliklerle dolu bir dönemin habercisi olarak tabir olunur. Rüyada nişan hazırlığı yapmak, kişinin hayatında güzel değişimlerin yaşanacağına ve sıkıntılarından kurtulacağına işaret eder. Bu rüya, dert ve üzüntülerin sona ereceği, ferahlık ve mutluluk dolu bir döneme girileceğini gösterir. Ayrıca, kişinin geleceğe dair umutlarının artacağına ve isteklerine kavuşmak için adımlar atacağına da tabir olunur. Rüyada madalya gibi bir nişan görmek ise, kişinin iş hayatında yükseleceğine, saygınlık kazanacağına ve toplumda itibarlı bir konuma ulaşacağına delalet eder. Bu rüya, maddi yönden olumlu gelişmelerin yaşanacağına, kişinin başarılarının takdir edileceğine ve kariyerinde önemli bir döneme gireceğine işaret eder. Aynı zamanda, kişinin kendine duyduğu güvenin artması ve çevresi tarafından değer görmesi anlamına da gelir. Rüyada nişan yüzüğü görmek veya takmak, hayatınızda önemli ve olumlu gelişmelerin habercisidir. Bekar kişiler için bu rüya, evlilik yolunda adım atmaya ve mutlu bir beraberliğe işaret eder. Evli kişiler için ise bu rüya, aileye yeni bir bireyin katılmasına, çocuk sahibi olmaya veya çocuklarla ilgili sevinçli haberlere delalet eder. Aynı zamanda, rüyada nişan yüzüğü görmek, kişinin mal ve mülk sahibi olacağına, maddi anlamda kazançlı bir döneme gireceğine ve hayallerine ulaşma yolunda fırsatlar elde edeceğine işaret eder. Bu rüya, mutluluğu ve huzuru temsil eder. Rüyada nişan bozmak veya nişan atmak, genellikle iş hayatında veya kişisel ilişkilerde olumsuz değişimlere işaret eder. Esnaf veya tüccar olan kişiler için bu rüya, işlerinde zorluklarla karşılaşacaklarına ve ekonomik anlamda bazı kayıplar yaşayacaklarına delalet eder. Memur ya da özel sektörde çalışan bir kişi içinse bu rüya, görev değişikliği, terfi kaybı veya işten çıkarılma gibi durumları işaret eder. Ayrıca, nişan bozmak, ilişkinin sonlanması veya büyük hayal kırıklıkları yaşanması anlamına da gelebilir. Kişi, beklediği başarıyı elde edemediği veya hedeflerine ulaşamadığı bir dönemle karşı karşıya kalabilir.
Bu rüya, dikkatli ve temkinli olmayı, iş ve ilişkilerde istikrarı korumayı gerektiren bir uyarıdır. Rüyada nişanlandığını görmek, genel olarak hayatınızda önemli bir değişimin ve dönüm noktasının habercisi olabilir. Ancak, bu rüya bazen olumsuz bir anlam taşır. Eğer rüyada tanıdığınız biriyle nişanlandığınızı görüyorsanız, yakın zamanda alacağınız kötü bir haber veya üzüntü verici bir durumla karşılaşabilirsiniz. Bu rüya, kişiyi duygusal açıdan zorlayacak bir olayın yaşanacağını işaret edebilir. Rüyada tanımadık biriyle nişanlanmak, olumlu ve sevindirici gelişmelere işaret eder. Bu rüya, kişinin yakın zamanda güzel haberler alacağına ve hayatında hoş sürprizlerle karşılaşacağına delalet eder. Tanımadığınız bir kişiyle nişanlanmak, yeni fırsatlar, başlangıçlar ve mutluluk verici değişimlerin habercisi olabilir. Bu rüya, özellikle beklenmedik ama olumlu gelişmelerin, hayatınıza keyifli ve heyecan verici bir yenilik katacağına, sevincinize vesile olacak fırsatların ortaya çıkacağını işaret eder. Rüyada nişana gitmek, genellikle olumlu ve sevindirici bir rüya olarak yorumlanır. Rüya sahibi, insanların takdirini ve sevgisini kazanacak şekilde hareket eder. Bu rüya, kişinin çevresiyle olan ilişkilerinde başarı ve saygı göreceğine, başkalarına yardım ederek onların hayatında pozitif bir etki bırakacağına delalet eder. Rüyada nişana gitmek, aynı zamanda beklenmedik güzel haberler alacağınızın ve gelecekteki günlerinizin daha parlak olacağının habercisidir. Tanımadığınız biriyle nişanlanmak, bazen zorluklara ve tehlikelere işaret ederken, tanıdık biriyle nişanlanmak ise duygusal zorluklar ve üzüntü anlamına gelebilir. Ancak tanımadığınız iki insanın nişanlandığını görmek, huzurlu ve mutlu bir dönemin yakın olduğunu gösterir. Bu rüya, kişiye gelecekteki güzel günlere dair umut verir. Sevgili takipçilerimiz, bu videoda rüyanızın tabirini bulamadıysanız, lütfen yorumlara ayrıntılı olarak yazın. En kısa zamanda sizlere yardımcı olmak için burada olacağız. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Bize olan desteğiniz çok değerli, çünkü sizlerle her adımda daha güçlü oluyoruz.